Kamerada şey çıkmasın.
Buranın halkının fakir olmaması lazım aslında. Ağalardan.
Niye Çektim şu sahayı bak geniş.
E ama işte fakir halk var.
Neredeyse Suriye'ye doğru gidiyor.
Ağalarını inle diyoruz toprakta.
Bu şey Birecik Barajı'nın şeyinde çektim mi gölünü? Tam dağın dibinde. Neyse şey yapalım.
Bir an önce geçilmek istenmesini de eleştirdi. Doğru Yol Partisi Genel Sekreteri Ali Şevki Erek, milletvekillerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda gerçekleştirilen Yüce Divan oylamasına katılmamalarının
Oradan bu tarafa doğru götür. 36 poz çekildi ama kaç tanesi acaba doğru çıktı?
Erek, Doğru Yol Partili milletvekillerinden bu tavrı sürdürecekleri kanaatinde olduğunu belirtti. Ali Şevki Erek, Ankara'da düzenlediği basın toplantısında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki soruşturma müessesesinin siyasallaştırıldığını da öne sürdü. Erek şöyle dedi. Soruşturma müessesesi bu kadar siyasallaşmışsa, soruşturma müessesesi bu kadar parmak hesabına girmişse, hangisi gitmemelidir birbirine karışmış ve tamamen ters yüz edilmiş bir duruma girmişse, kişisel vicdanlar bunu en azından gündeme getirmek için, en azından kamuoyuna protesto
Onun altında ev mev yok, hiçbir şey yok.
Bu tavrı da bu direnişte normal kabul etmek lazımdır. Dün ölen Başbakanlık Başdanışmanlarından Deniz Kuvvetleri eski komutanı Emekli Oramiral Güven Erkaya yarın İstanbul'da toprağa verilecek. 28 Şubat süreci olarak bilinen kararların alınmasında etkin şekilde görev alan Emekli Oramiral Erkaya, kamuoyunda ilkeli ve kararlı tutumuyla tanındı. Güven Erkaya bu dönemde geçirdiği bir rahatsızlık dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde tedavi görmüştü.
Alttan mı çekeceğiz?
Erkaya, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan emekli olduktan sonra Boğazlar konusunda birikim ve deneyimini aktaran bir projeye imza
Şurayı çek bak.
Çektim çektim orayı çektim.
Erkaya, Boğazlar'da son 30 yıldır meydana gelen İstanbul ve çevresindeki tarihi
Şeyi çek bak, bahçe 19 Adana 140 tabela. Çekebilirsin.
Boğaz'a giriş yapan Hem teknolojiyi izleyecek hem de gemilerin Boğaz'daki seyrini takibe alacak. Dün öğle saatlerinde hayatını kaybeden Başbakanlık Başdanışmanlarından Güven Erkaya, son bir aydır rahatsızlığı nedeniyle İstanbul Kasımpaşa Deniz Hastanesi'nde aralıklarla tedavi görüyordu. Erkaya en son geçtiğimiz pazar günü Kasımpaşa Deniz Hastanesi'ne kaldırılmıştı. Yoğun bakım ünitesinde tedavi altına alınan Erkaya, önceki akşam saatlerinde komaya girmiş ve uygulanan tedaviye yanıt vermemişti. 62 yaşında ölen Başbakanlık
Şarampole yuvarlandı. Kazada Abdullah Uzunlar, Osman ve Ayşe Karafelik'le Fatih Can Özata öldü.
Görüyor musun? Ta o köşeden bakmış.
Yaralanan 6 kişi Ordu'daki hastanelere kaldırıldı.
Mesane o.
Abdurrahim Tuğan'ın kullandığı 25 T 0256 plakalı minibüs ise Bingöl'ün Solhan ilçesi Sultan memleketinde yoldan çıkarak devrildi.
Taşlarına beslenmek
Kazada Abdurrahim Tuğa, Aylin Çiçek ve Hakan Kömürcüoğlu hayatını kaybetti. Yaralanan 9 kişi Bingöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Bir başka kazada ise 61 DE 005 plakalı otomobil iki araç işaret çıkışında takla attı.
Ben Egehan'a bakmıyorum ki. Araba direksiyona bak.
Kazada Fatma ve Ali Demir'le Osman Mersinli öldü. Yaralanan 2 kişi ise Trabzon Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı.
Malatya'nın Yazıhan ilçesine bağlı Sürür köyünde arazi anlaşmazlığı yüzünden çıkan kavgada aynı aileden 3 kişi öldü, 4 kişi yaralandı. Olay 2 kişinin arazi anlaşmazlığı yüzünden daha önce tartıştıkları.
Çelik bu yönde önemli adımlar attığını hatırlattı.
Çek.
Kıbrıs sorununa bir çözüm bulunması gerektiğini söyledi.
Otobüs geliyor. Bingöl.
Terörün günümüz dünyasındaki en ciddi tehlikelerden biri olduğunu vurgulayan Clinton, Hindistan'daki terör olaylarının uzun zamandır sürdüğünü ve artık son bulması gerektiğini belirtti.
Yok, otobüs de geçseydi oradan hiç kesmeseydi.
Bu arada Kosova'daki gelişmelere de değinen Clinton, bölgedeki sorunların sınır değişiklikleriyle çözülemeyeceğinin altını çizdi.
Büyük kaset mi bu, küçük kaset mi? Küçük.
Rusya'nın Çeçenistan'daki operasyonunda yeni bir dönemece giriliyor. Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin tarafından
Kimin telefonu?
Benim de.
Çeçenistan'a atanan sivil yöneticiyle bölgedeki Rus birliklerin komutanı Çeçenistan operasyonunun askerlerden alınarak Rusya İçişleri Bakanlığı birliklerine devredilmesi
Olabilirsin. Benim dediğim gibi yapalım. Efendim.
Şimdi buradan şey yapacağız.
konusunda anlaştı.
Ayşe teyze var.
Olacağını kaydetti. General Kırşehir'de açıklamasında bölgede dağılmış askerlerin
Köftemizden sordum ha.
Ver böyle bir.
Bu taraftan
Tamam iyi. Herkes iyi mi? Tamam Ayşe teyze. Tamam. Hadi öpüyorum. Merhabalar.
Biz daha yoldayız.
Yok, şu anda yoldayız. Biz de Adana'ya varmak üzereyiz.
Açıklamada Çeçen savaşçıların vurkaç saldırılarına devam ettiği ve Ruslara ait üslere dünden beri 14 kez belirtildi.
Yoldayız, yoldayız. Adana'ya varmak üzere. Neyse iyi geçmiş hadi seyahatiniz.
Saldırılara katıldıklarından şüphelenilen
Şey yap.
Maşallah bir de düğüne gidiyorsunuz.
16 kişinin tutuklandığı kaydedilirken ölü ya da yaralı olup olmadığı hakkında bilgi verilmedi.
Hadi bakalım.
Kosova'da nüfus sayımı devam ediyor.
İyi vallahi Necip işte idare ediyor şimdi.
3 ilde hazırlanan kayıt formlarının Türkçe düzenlenmemesine tepki gösteren Kosovalı nüfus nüfus sayımına katılacaklar.
Yani boynunda çok fevkalade bir şey şu anda yok yani şu anda rahat.
TRT Bingöl'den Bülent Ünver, Kosova'dan.
Şu anda rahat yani. Egehan iyi. Biraz Egehan araba kullandı. Biraz Necip.
Buradan manzarayı çek.
Şimdi işte birazcık kalabalık trafik diye Necip aldı arabayı. Ondan sonra otoyolda da Egehan tekrar geri alacak.
Bir dakika.
Yok, şu anda araba nasıl?
Şimdi trafik çok yoğun ya. Cabbar'la konuşacağım. Aha. Hadi görüşürüz. Hadi, hadi sağ ol, sağ ol. Sen de selam söyle. Selam söyle.
Sırasında
Cabbar konuşacak. Ayşe teyze.
Şeyden kadar minibüs var.
İngilizce, Arnavutça ve Sırpça olarak düzenlenmiş durumda.
Akşam
Sayıları 60 bine kadar ulaşan Kosovalı soydaşlar Birleşmiş Milletler yönetiminin Türkiye'yi
Nereye gidiyorlarmış onlar?
Gelmişler, Kerem Erkut'ta eşyalarını koymuşlar.
yok sayma eğilimine karşı büyük bir tepki gösteriyor.
Bir düğün varmış. Şu anda da düğüne gitmek için Cabbar'ların evine gidiyorlarmış.
Kimlik ve seyahat belgelerinin sadece Arnavutça, Sırpça ve İngilizce olarak düzenlenmesine tepki olarak Kosovalı soydaşların büyük bölümü nüfus sayımına katılmıyor.
Oradan da akşam düğüne İstanbul'a Kadar yok.
Başkent kararlı olduklarını vurguladılar.
Ben de çek gel gerekirse.
Kosova'daki en büyük Türk siyasi gücü Türk Demokratik Birliği'nden daha önce yapılan açıklamada da Birleşmiş Milletler yönetiminin kayıt işlemlerinde Türkçe'ye yer vermemesi sert bir dille eleştirilmişti.
Baksana, uçak
Bülent Güler, TRT Haber, Priştine.
Bozulmuş mu?
Bosna Hersek'te savaş suçlusu olarak aranan Bosnalı Sırp Duško Kirica'nın bu sabaha karşı NATO güçleri tarafından tutuklandığı bildirildi. Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi'nce Bosna Hersek'teki savaş sırasında savaş suçu işlemekle suçlanan Sekirica'nın Bosna'nın kuzeybatısında bulunan Prijedo'da
Ne streçi Alper bu?
Evet.